Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. AK Parti Adana Kadın Kolları Başkanı Sevil Can istifa etti. Sevil Can'ın Ceyhan'dan belediye başkanı adayı olacağı ileri sürülüyor. Sevil Can'ın istifası sonrası yeni Kadın Kolları Başkanı için temayül yapıldı ve ilk 8 isim belli oldu. Şimdi bu isimlerden hangisi Kadın Kolları Başkanı olacağı bekleniyor.
Seyhan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Göç İdaresi ekipleriyle birlikte Mirza Çelebi Mahallesi'nde faaliyet gösteren iş yerlerinde açma ruhsatı, kaldırım işgal denetimi gerçekleştirdi. Kaçak iş yerleri mühürlenip kapatılırken işgal edilen kaldırımlar yeniden yayaların kullanımına açıldı. Kaldırım işgali ve kaçak iş yeri şikayetlerinin yoğun olduğu Mirza Çelebi Mahallesi'nde gerçekleştirilen denetimlerde Seyhan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri iş yeri açma ruhsatı olmayan iş yerlerini mühürleyip kapattı. Adana'da ilçe kongrelerini geçen ay tamamlayan Milliyetçi Hareket Partisi 14. olan ilk kongresinin heyecanını yaşıyor. Cumhuriyet'in yeni yüzyılı ve Türk ve Türkiye yüzyıl temasıyla 9 Eylül 2023 tarihinde Cumartesi günü Sarıçam Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenecek olan kongre saat 10'da başlayacak. Tüm üyeler ve vatandaşlar davetli. Üyelerin yanı sıra tüm vatandaşların davetli olduğu Milliyetçi Hareket Partisi Adana 14. olan ilk kongresi için tüm hazırlıklar tamamlandı. Teşkilatlarda ve parti tabanında heyecan ise dorukta. Danışma, istişare etme yöntemiyle ve teşkilat disiplini içinde tek listelerle gerçekleştirecek yeni yönetimlerin belirlendiği ilçe kongrelerinin ardından il kongresinin de aynı usulde izlenmesi bekleniyor. Adana Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Adana'yı daha yaşanılabilir bir hale getirmek için önemli adımlar atmaya devam ediyor. Adana'ya güçlü bir altyapı kazandırmak ve tüm vatandaşlara sağlıklı su ulaştırmak için şehir genelinde içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu alanında rekor yatırıma imza atıldı. Su kaynaklarını korumak için birçok projeyi hayata geçiren Adana Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi toplam 2097 kilometre içme suyu hattı inşa ederek vatandaşlara sağlıklı ve kaliteli bir içme suyu ulaştırdı. Adana Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube ve Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri ana cadde ve bulvarda gürültü kirliliğinin önüne geçmek için sürücülere korna çalma uyarısında bulundu. Özellikle toplu taşıma araçlarının yoğun olduğu merkez Seyhan ilçesine bağlı Kaylıbağ Caddesi, İnönü Caddesi'nde sürücülere kornanın trafiği açmayacağını, gürültü kirliliğinin insan sağlığını olumsuz etkilediği uyarısında bulunan polis bilgilendirici broşür dağıttı. Konya'da 26-27 Ağustos tarihleri arasında yapılan Spor Toto Atletizm 1. Lig final yarışlarında şampiyon olarak Süper Lig'e yükselen Seyhan Belediyespor Kulübü Kadın Atletizm Takımı Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ı ziyaret ederek desteklerinden dolayı teşekkür edip şampiyonluk kupasını Akay'a armağan ettiler.
İçişleri Bakanlığı 11 Eylül 2023 tarihinde başlayacak olan 2023-2024 eğitim öğretim yılının birinci döneminin huzur ve güven ortamı içinde sürdürülebilmesi adına 81 il valiliğine asayiş ve tedbir konulu genelge gönderdi. 2023 eğitim öğretim yılında emniyet asayişin temelini ve muhafazası, trafik güvenliğine ilişkin alınan tedbirlerin gözden geçirilmesi ve alınacak ilave tedbirlerin planlanması ve bunların denetilmesine yönelik yayınlanan genelge kapsamında okul güvenliği, uyuşturucu ve uyarıcı madde ile mücadele ile okul servis araçlarının çalışmaları ve karşılaşabilecek sorunların çözümüne yönelik tedbirler sıralandı. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, yüksek enflasyon ve fahiş zamların öğrencilerin beslenme çantasına vurduğunu da söyledi. Geçen yıla göre öğrencilerin beslenme çantasına konulan ürünlerin fiyatlarının neredeyse iki katına arttığını kaydeden Bulut, geçen yıl 124 TL olan beslenme çantasının kendisinin 229 TL'ye çıktığını kaydetti. Kötü ekonomi yönetimi nedeniyle fiyatların fahiş bir şekilde arttığını belirten Bulut, büyük marketlerin fiyatlarını karşılaştırarak ortalamalarını aldık. Sütün, ayranın, çerezin yanına bile yaklaşılmıyor. 11.500 TL asgari ücretle geçinmeye çalışan aileler için beslenme çantası hazırlamak lüks oldu ifadelerini kullandı. Yüreğir çok değerli bir organizasyona ev sahipliği yaptı. Ataması yapılan yaklaşık 400 aday öğretmen Yüreğir Kaymakamı Mehmet Aksu, Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir ve Yüreğir İlçe Eğitim Müdürü Murat Çelik'in ev sahipliğinde düzenlenen Aramıza Hoş Geldin etkinliğinde bir araya geldi. Yüreğir Kaymakamı Mehmet Aksu, kentin en çok bilinen ve hizmetleriyle adından söz ettiren Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir ve Yüreğir'de eğitim camiasına adeta gözü kulağı olan Yüreğir İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Çelik de bu organizasyonda öğretmen adaylarının yanında yer aldı. Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Yüreğir Belediyesi Engelsiz Yaşam ve Gelişim Merkezi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Başkan Kocaispir, Adana'nın en nitelikli engelsiz yaşam merkezini çok yakında Yüreğir'de hizmete sunacağız dedi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.